Merhaba. Yunan mitolojisinin dünyasında Narssus ve Echo'nun hikayesi çocuk yetiştirmenin karmaşıklıklarını anlamada bize değerli içgörüler sunar. Bu eski öyküyü ve çocuk yetiştirme sürecindeki psikolojik dinamiklerle olan ilişkisini keşfedelim. Genç ve güzel bir avcı olan Narssus, nefes kesici görünümü ve kendine saplantılı doğasıyla tanınıyordu. Kendi yansımasına olan takıntısı, aşırı özmerkezcilik ve başkalarına karşı empati eksikliği yarattı. Echo, sadece başkalarının sözlerini tekrar etmeye mahkum bir nimf olarak, kendi isteklerini ifade edemeden Narcissus'a umutsuzca aşık oldu. Narssus ve Echo'nun hikayesi, çocuk yetiştirme sürecindeki belirli yönleri anlamak için metaforik bir lens görevi görür. Temelinde çocuklarımızda sağlıklı bir öz saygı ve empati yeteneği geliştirme önemi yatar. Narcissus'un kendi yansımasına olan takıntısı, başkalarıyla bağlantı kurma yeteneğini engellerken aşırı özmerkezci bir yetiştirme, empati eksikliği ve anlamlı ilişkiler kurma zorluğuna yol açabilir. Bunun yerine ebeveynler çocuğun sağlıklı bir öz saygı geliştirmesine destek olurken empati ve anlama yeteneklerini de beslemeye çalışmalıdır. Çocuğun kendi ihtiyaçlarını ve başkalarının duygularını gözetirken güvenli bir benlik duygusu geliştirmesini teşvik ederek onlara yaşam için gerekli duygusal araçlar kazandırırız. Benzer şekilde Echo'nun kendini ifade edememesi ve isteklerini iletememesi çocuklara kendi seslerini bulma yeteneğini kazandırmak konusundaki önemi gösterir. Öz ifadeyi ve aktif iletişimi teşvik ederek çocukların sağlam bir kimlik duygusu ve özgüven geliştirmelerine olanak sağlarız. Çocuğun özerkliğini destekleyen ve sağlıklı iletişimi teşvik eden ebeveyn rehberliği, uyumu ve dengeli bir gelişimi sağlamak, çocukların duygularını anlamalarını, kendilerini ifade etmelerini ve karşılıklı saygı ve anlayışa dayalı sağlıklı ilişkiler kurmalarını güçlendirmeliyiz. Narssus ve Echo'nun hikayesi, ebeveynler ve bakıcılar olarak çocuklarımızın psikolojik refahını şekillendirme gücüne sahip olduğumuzu hatırlatır. Öz saygılarını, empati ve iletişim becerilerini geliştirerek onları sağlıklı ilişkilere, kişisel büyüme ve tatmine ulaşabilecekleri bir yolculuğa yönlendiririz. Siz bir Echo musunuz?